İl yöneticilerim, ilçe başkanlarım, kıymetli ilçe yöneticilerim, meclis üyelerim ve siz çok değerli katılımcılar, öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak ilçemizde yaşanan bazı gelişme ve gündem konuları üzerine sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Konu başlıklarıyla şimdi bunları size aktarmak istiyoruz. Birinci konu başlığımız makam aracı. Çarşıbaşı Belediye Başkanı Ahmet Keleş, 2024 yılının Ağustos ayından itibaren 61 TC 475 plakalı Skoda marka aracı makam aracı olarak kullanmaktadır. Ahmet Keleş'in belediye meclis toplantılarında ve kamuoyuna verdiği sözlü beyanlarda aracın Çarşıbaşı Belediyesi'ne zengin bir iş adamı tarafından hibe edildiği yönündeydi. Ancak aracın Çarşıbaşı Belediyesi envanterine kayıtlı olmadığını öğrendik. 2025 yılı Mayıs ayı olağan meclis toplantısında belediye meclis üyelerimizin sözlü olarak aracın kimin üzerine kayıtlı olduğu sorusunu Sayın Başkan aracın kendi üzerine kayıtlı olduğunu, Çarşıbaşı Belediyesi'ne ait şirketin borçları nedeniyle hacizden sakınmak maksadıyla böyle bir yol izlediğini, yeni kurulan şirket üzerine devredeceğini beyan etmişlerdir. Ayrıca aracın kimden hibe alındığı sorusunu da yine zengin bir iş adamı diye cevaplamıştır. Bizler üzerimize düşen sorumluluktan dolayı bahse konu aracın derhal Çarşıbaşı Belediyesi envanterine kazandırılması için Vakfıkebir Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Sayın Belediye Başkanı ilgili şirketin borcunu bahane ederek aracı kendi üzerine aldığını iddia etse de yaptığının hiçbir hukuki dayanağı yoktur. Belediye borçlarını bahane eden başkan kadrolu makam aracı şoförü almaktan da geri durmamıştır. İkinci başlığımız Gençlik Merkezi ihalesi. Çarşıbaşı Belediyesi tarafından 21 Mart 2025 tarihinde 2025 Taksim 379 085 ihale kayıt numaralı bir adet Gençlik Merkezi yapım işi ihale ediliyor. Pazarlık usulü 21B'ye göre ihalesi yapılan yapım işinin yaklaşık maliyeti 42 milyon 890 bin 484 lira 10 kuruş. Sözleşme bedeli ise 42 milyon 850 bin Türk lirası olarak sonuç ilanında EKAP üzerinde yayımlanıyor. Sözleşme tarihi 5.5.2025, işin son bitim tarihi ise 31.12.2025 olarak belirtiliyor.
Aynı sonuç ilanının pazarlık usulünün seçilme gerekçesi olarak da, yani Çarşıbaşı Belediyesi niye bu işi pazarlık usulü yaptığının gerekçesinde, bu aynı zamanda kanunun 4734 sayılı kanunun 21b maddesinde olduğu gibi doğal afetler, salgın hastalıklar, can veya mal kaybı tehlikesi gibi ani ve beklenmeyen veya yapım tekniği açısından özellik arz eden veya yapı veya can ve mal güvenliğinin sağlanması açısından ivedilikle yapılması gerekliliği idarece belirlenen hallerde veyahut idare tarafından önceden öngörülemeyen olayların ortaya çıkması üzerine ihalenin ivedi olarak yapılmasının zorunlu olması diye ifade ediliyor. Bahse konu iş ilk olarak 13 Mart 2023 tarihinde 20 milyon 756 bin yaklaşık maliyetle ihale ediliyor. En düşük teklif 17 milyon Türk lirası. %18,1 ihale tenzilatıyla beraber yüklenici işe başlıyor. O gün ekonomik koşulları neticesinde yüklenicilere tanınan haktan dolayı tasfiyeli geçici kabulle beraber iş yarım bırakılıyor. Daha öncesinde belediye yazmış olduğumuz dilekçenin cevabında da aldığımız gibi işin tamamlanma oranı %41,93 olarak belirtiliyor. İşin yaklaşık olarak %42'si tamamlanmış, %58'i ise tamamlanmamış. Yurt içi üretici fiyat endekslerine göre fiyatı güncellediğimizde, yaklaşık maliyeti güncellediğimizde iş hiç yapılmamış, hiçbir imalat yapılmamış olsa dahi bugün itibariyle yaklaşık maliyet 38 milyon lira. İşin yapılan kısmını göz önüne aldığımızda ortaya çıkması gereken yaklaşık maliyet 23 milyon lira. Hani işin içerisinde ekstradan işte öngörülmeyen bazı işlerin yapıldığını varsaysak da maksimum 25-26 milyon lira gibi bir rakamla karşılaşmamız gerekirken iş 42 milyon 980 bin lira bir yaklaşık maliyet bulunuyor Çarşıbaşı Belediyesi tarafından. Yaklaşık maliyetin gerçek veya sehven hatalı olarak hesaplandığını varsaysak bile seçilen ihale usulü gerekçedeki şartların hiçbirini karşılamamakla beraber kanuna aykırıdır. İhale sonucunda pazarlık usulü yeni yapılan ihale sonucunda tenzilat oranı binde bir oranına bile ulaşmamıştır.
Oysa ki yapım işine ait ihale açık usulde yapılmış olsaydı rekabet ortamında kamu yararına daha yüksek tenzilat oranları gerçekleşecekti. Aynı yüklenici ilk ihalede olduğu gibi %18 tenzilat yapmış olsaydı belediyenin kasasında 7 milyon 720 bin lira kalacak. İhale usulü olarak belediyenin seçtiği pazarlık yönteminde kamu yararına bir kuruş fayda olmadığı apaçık ortadadır. Buradan Sayın Belediye Başkanı'na soruyorum. Belediyede kamu yararına bir pazarlık yapmadığınız çok açık ortada. Öyleyse bu ihalede neyin pazarlığını yaptınız? Pazarlığı nerede yaptınız? Pazarlığı kimlerle yaptınız? Bu yükleniciyi seçmekte özel bir nedeniniz var mıydı? Arkadaşlar dün Cuma günü Trabzon'da iki tane ihale yapılıyor. Bir tanesi Çevre ve Şehircilik'te Kavala Anaokulu İnşaatı. 26 katılımcı açık ihale yapılıyor. İkmal inşaatı. Yani ikmal demek devam demek. Yani devam etmesi gereken inşaat. Bizim inşaatımızın da ikmal inşaatı olması lazım. Yani bir şark kurnazlığıyla bir adet gençlik merkezi yapım işi diyor. Diyemezsin. Bu ikmal inşaatı. Devam eden bir inşaat. Tamamlanması gereken bir inşaat. Kavala Anaokulu'na 26 katılımcıyla beraber ihale ediliyor. Açık ihale olduğu için %30 tenzilat var. %30. Dün Araklı'da İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Toplum Sağlığı Merkezi ihale ediliyor. %24 tenzilat var. 79 milyonlar ihale ediliyor. 56 milyona gidiyor. Ya bu para kamunun cebinde, sizin bizim cebimizde kalan para. İşte açık ihaleyle beraber pazarlık usulü ihalenin arasındaki fark. Bunu Sayıştay söylüyor, kanunlar söylüyor. Yani bunu bu şekilde ihale etmeyin. Çünkü kamu yararına bir durum değil. Kamu yararının olmadığı, bizim yararımız olmadığı apaçık. Kimin yararı? Sözleşme tarihi 5.5.2025. Belediye Başkanı 22 Nisan'da inşaata gidiyor. İncelemelerde bulunduk diyor. Eller arkada. İncelemelerde bulunduk. Bu inşaat daha önce başladı. Hangi akla hizmet? Sözleşme yapılmadan sen bu inşaatı başlattın. Hangi mevzuata göre bunu başlattın? Bu süre, bu 22'sinde verdiğim bu fotoğrafta senin daha ihaleyi yeni açıklamış, ihale süresini, itiraz süresi olan 10 günlük yasal süreyi bekliyor olmana daha var. 5-5'in dolması için. Varsayalım bu süre doldu. Yükleniciyi sözleşmeye davet ettin.
Sözleşmeye davet ettin ve yüklenici ihale dokümanındaki istenilen şartları sağlayamadı. Kanun açık. Geçiş teminatı irat kaydedilir. Bir sonraki yükleniciye iş verilebilirse verilir ki verilmesi mümkün değil yani bu ihalede, çünkü o teklifler yaklaşık maliyetin üzerinde. Sen bu işe nasıl başladın Sayın Başkan? Bu ihalede arkadaşlar saydamlık yok, şeffaflık yok, rekabet yok, eşit muamele yok, güvenilirlik hiç yok, kaynakların verimli kullanılması hiç mi hiç yok, denetim hak getire. Bu saydıklarım Kamu İhale Kanunu'nun 5. maddesindeki temel ilkelerdir. Bu işi bu şekilde ihaleye çıkan teknik personele de bir şey söylemek istiyorum. Belediye çalışanlarımız. Maaşınızı devlet veriyor. Çarşıbaşı halkı veriyor. Tüyü bitmemiş yetim veriyor. Asli göreviniz bunların yararına işlem tesis etmektir. Her söyleneni yapmak zorunda değilsiniz. Hayır, bu kamu yararına değildir deme cesaretini en azından bu işte gösterseydiniz. Onu da belirteyim, belirtmeyeyim. Sayın Başkan, Çarşıbaşı'nda değerli misafirler bilmez ama uzun zamandır bir söylem vardır. Hani seçimlerle alakalı çarşıbaşına mühendis eli değecek diye. Sayın Başkan'a ben şöyle seslenmek istiyorum. Kendisi de mühendis meslektaşımdır. Sayın Başkan, çarşıbaşına mühendis eli değecek derken kastettiğimiz bu değildi. Siz olayı tamamen yanlış anlamışsınız. Sevgili çarşıbaşılılar, öyle görülüyor ki 2024 yerel seçimlerinde Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmuşuz gibi görünüyor. Ya da değişik bir ifadeyle söyleyeyim, yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Hepinize katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet. Sorusu olan varsa da alırım.
Başkanım.
Buyurun.
Günebakış Bölgesi Bölge Temsilcisi Asım Çavdar öncelikle. Çarşıbaşı Belediye Başkanı Trabzon Çarşıbaşı TV'den şu anda size yazdı.
Evet.
Onunla alakalı ben de sormak istiyorum.
Hı hı.
Görüşeceğiz diyor, halk önünde hesaplaşacağız diyor. Bu konuda neler söylemek istersin?
İstediği tarihte, istediği saatte, istediği canlı yayında. Yani böyle hesaplaşacağız derken her türlü de varız da hani medeni bir şekilde ben onları daha önce de çok böyle er meydanına çağırdım seçim sürecinde, gelen giden olmadı. Havada kalmasın Sayın Başkan.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani ama şunu söyleyeyim. Yani öncelikle şu iddialarımıza makul, mantıklı bir açıklama yapsınlar. Yani öyle programda öyle hesaplaşacağız falan gibi değil de makul, mantıklı açıklamalarını yapsınlar. Sonrasında istediği programda bunu tartışırız. Yani şunu neyini anlatacak bize? Ya bu ihalenin nesini anlatacak?
Evet.
Başka sorusu